Şu anda Emrecan'ı izliyoruz.
Hayır. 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 Ben olacağım.
Allah geçti.
Ana Ümit abi ikinci lan.
Kardeş.
Ee oğlum reis oynuyor.
Aa bir puan.
Haydi bakalım devam ediyoruz.
Bir D N F'ye bakar vallahi. Herhalde şimdi yarış geliyor.
Şimdi Dead Run mı var? Yo, Land Race, yarış, süper arabalar Ultimate bir diyor.
Yok. Abi.
Ya şu G T A beşi aç abi ne olur ya. Vurmamayı aç da abi, Hasan abi öyle istiyor ya.
Yok yok.
Oha. Ne arıyoruz?
Şaka yapıyor.
Niye? Bence aç da.
T yirmi nerede benim uğurlu arabam?
Continue dedik.
Aa yok lan.
Ready to play dedik.
Neyin yok mu?
Haydi bakalım alalım şu maçı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun dileyelim.
Hadi beyler kazanmam lazım. Puan lazım. Puan lazım.
Bana da puan lazım. Dur bakalım.
Arkadaşlar benim Zentorno'm yok. Zentorno bağışlayabilecek var mı bana?
Arkadaşlar her like Emrecan'a bir jeneratörüm.
Kim turuncu seçti ya? Öbür turuncuyu seçen kim?
Abi ben
Ana iki tane turuncu var.
ben hep turuncuyum.
Oha!
Aa şey alamadım.
Hasan vurmayacağım sana. Ama şu yanındaki pembişe.
Ya Allah.
Oo, Allah'tan vurmadı. Lan oğlum araba ne yapıyorsun be? Ya bu neden bu kadar yamuk? Ay! Abi arabam bir yamuluyor, toplayamıyor kendini, çıldıracağım. Pekala devam.
Ne oldu kardeş? Toparlayamadın mı?
Telefon çalıyor. Allah kahretsin, gitmek istemiyorum.
Geliyorum çocuğum, geliyorum. Sizin var ya. Oha! Üstüme kırmızı ışık düştü.
Yazıklar olsun abi, kuralları ihlal ettin.
Oba! Peşinizdeyim ulan. Ah, çok güzel.
Lan iki tane turuncu var. Bu ne gözlerim?
İyi, iyiyim, iyiyim. Gayet iyiyim.
Emrecan. <laughs>
Ümit ensendeyim Ümit.
Emrecan telefonu konuşuyor abi.
Hayır oğlum videodayım diye uyarı verdim.
Ümit öndeki sen misin?
Sarayım abi ben.
Abi sesi çıkmadığına göre.
Değil mi? Önden önden şu anda var ya, puan için kasmıyor seneyim var ya.
Aynen öyle.
Bir puan kastırıyor şu anda. Öyle böyle değil gençler.
Lan!
Ulan ben nerede dördüncü oldum ben?
Rüzgarını alıyorum Ümitçiğim.
İkinciyim sana diyorum Furkan.
Rüzgarını hissediyorum.
Emrecan sende lag var lan. Duvara girdim ben de sonra geri düzeldim yanına.
Ulan bir de şu ışıklara çarpmasam güzel olacak da işte.
Kardeşim.
Hayır, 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 hayır.
Ana!
Bana vuracaktın değil mi çakal?
Vay Ümit açtı arayı ya.
Gerçekten kalbim.
Bu iyi olmadı.
Emrecan karşı kaza mı yaptı yoksa?
Allah.
Kanka lag var. <laughs>
Korktum yine ya.
<laughs> Hani kazayı ben de yaptım mı o yüzden sordum dedim.
Ha sordum kanka.
Hayır artık. Of. Patladım ben orada. Patlattılar da şey, şey.
Hasan abi ya sen de her yere çarpıyorsun ya.
Sen öyle san çocuğum.
Ya aferin sen ne geldi?
Sen öyle san.
Pembiş ne geldi senin aklına?
Ya bu kaç tur?
Kardeşim.
Kaç lap? Hemen biten mi?
<laughs>
Emrecan o neydi lan?
Hemen biten yarışlardan mı bu?
Kanka sen belki yamulursun dedim de beni geçtin de böyle rampa araba gibi.
Ya Ümit sen de bir hata yap ya.
Vay arkadaş ya.
Hatasız kul olmaz abi. Çünkü hata yaktı.
Ya Emrecan yeter, dur şimdi çekemem vallahi seni.
<laughs>
Lan ne yapıyorum ben?
Birinci olmam lazım çocuğum. Ya şu dönüşlerde iş bitiyor aslında da. Evet iyi, fena değilim.
Abi Furkan,
Dönüşler çok fena.
Fena değilim.
Furkan'la şu an cebelleşiyoruz biz bildiğin.
Var ya bir o vuruyor ben vuruyorum ben vuruyorum çok fena ya.
Ya var ya bir rüzgarını alabilsem Ümit'in geçeceğim de. Hata yapmıyor ki terbiyesiz. Pis Ümit gel buraya.
Terbiyesiz. Lan kad kadının ne suçu vardı Emrecan?
Kanka.
Ümit çekil üstüne bineceğim. <laughs> Hadi be.
Abi Furkan yavaşladılar, Furkan yavaşladılar.
Güzel.
Lan
Ya ne yapıyorsun Furkan?
Aaaa! <laughs> Bir dakika.
Oo Hasan abi çok
oğlum ne oluyor lan?
Patladı Furkan, sen ne yapıyorsun?
Dur ya bu şeyi unuttum ben ya.
Aha! Emrecan yaşasın be.
Tüneli unuttum, tüneli. Tüh.
Ya Furkan yaptığın ayıp, Allah çarpsın yaptığın ayıp.
Lan araba ne yapıyorsun araba? Araba ne yapıyorsun?
İşte bu be. O Hasan abi selamünaleyküm.
Abi bana
Selamünaleyküm.
Oha nasıl geldin sen buraya ya?
Furkan havada vurdu ya.
İşte be Emrecan çok iyiydi be. Yılın hareketini yaptım ya. Hasan abi selamünaleyküm.
iki bin on yedinin en güzel hareketi nokta com.
Aleykümselam kardeşim. Ama yeter sen de her yere çarptın araba. Ot. Bak nasıl geliyor bak bak bak.
Ümit abi sen bir hata yapsan, kaza maza yapsan bir şey yapsan.
Yapmam kaza falan çocuğum. Sen yap o kazayı.
Ümit abi diyorum ya.
Ben Ümit'ten bekliyorum bir kaza da işte.
Kaybettim zaten.
Ama işte siz çok yaklaştınız. O büyük bir risk oldu benim için şu an. Ama finish hayır ya. Hayır.
Evet.
Hayır pislik yapmayın.
Abi kaza yap.
Öldürürüm. Döverim.
Kaza yap.
Vururum.
Hasan abi kaza yap.
Vururum. Vururum ulan. Ah ikinci oldum ama.
Lan checkpoint alamadım.
<laughs>
Abi checkpoint alamadım. Şaka mı bu?
Güzel ya. Aynısı olmuştu hatırla önceki videoda. Öncekidir ondan öncekinde.
Abi checkpoint alamadım.
Şu anda Emrecan'ı izliyoruz.
Hayır. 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 Ben olacağım.
Allah geçti. <laughs> Yalnız Emrecan'ın Emrecan senin bitiriş efsane epikti ya.
Ya bana ne oldu öyle? Abi hı-, hırs demek ki zormuş ya.
Kaydettim yani onu.
Hırs yapmamak gerekiyormuş.
Yalnız Ümit var ya.
Evet, Ümit bu.
Hiç ses çıkartmadan nasıl gitti var ya önden önden. kırk altı oldu.
Ee, sanki videoda yok ha.
Tabi tabi var ya.
Sessiz sessiz.
Maskenin gücü. Maskenin gücü kardeş.
Ulan bir hata yapmadı ki geçeydim. Bir hatasına bakardı. Bir de ben şeyde tünelde çarptım tünelde.
Abi sen tünelde uçtun gittin. Bura güzeldi.
Ya ben ben şeyi gördüm, tünel olduğunu fark etmedim. Oradan alıp devam edeceğiz sandım checkpoint'i de tüneli sonradan fark ettim. Hızlı uçtum yani biraz. Olsun.
Hala sonuncuyum. Hala sonuncuyum.
Olsun. otuz sekiz puan fena değil.
Oo, Dead Run.
Şundan bir alalım.
Oo, Dead Run.
Death run, death run. What you gonna do?
Good morning class.
<laughs>
Good morning teacher. How are you today?
Dead Run, Dead Run.
Five things they do, you mess down.
Yaman'layız he.
Kimle olacağız biz? Ümit'le, senle mi olalım Ümit?
Abi nasıl denk geldiyse ben ready dedim.
Tamam o zaman böyle denk geldi. Ready to play.
At kafasıyla iç ses.
Furkan oğlum ha, playlist birincisi olacağız burada.
Emrecan.
Ya.
Emrecan.
Hadi Hasan abi.
Kendine gel çocuğum.
Aynen.
Adam gibi oyna.
Tamam. Tamam.
Aklını alalım şunların.
Furkan acele etme, yavaş yavaş indirelim.
Aynen aynen. Tam ben diyecektim.
Nerede bunlar?
Armor alalım.
Aa şuradalar.
Stop.
Oğlum yukarıda hiçbir şey var mı yok mu bakmıyorsun.
Heh.
Armut gibi gidiyorsun Emcan.
Var var burada var. Burada var abi bir tek.
İndirdiler.
Yok abi.
Lan yavaş yavaş.
Oh.
Hasan abi şurada.
Ah, arabanın içine sıkıştı benimki.
Hah.
Güzel. Lan nereye gittin Emrecan ya?
Ya.
Filmsin ya. <laughs> Yemin ediyorum filmsin.
Ya Hasan abi gördün mü nasıl atladım?
Adam gözümün önünde eridi gitti, aktı gitti oradan.
Nasıl atladım gördün?
Nerede? Aha biri öldü, süper.
Ya böyle bir şey olamaz.
Oha! Hasan abi o neydi öyle?
O nasıl? <laughs>
Fırladı.
Furkan onu ateş etme ha.
Abi bu, bu oyunda ayakta durmak çok zor ya.
Oğlum acele etmeyeceksin, sakin olacaksın.
Aa, bu bizim oynadığımız şey, tamam. Sonunu göremediğimiz yer. Değil mi Ümit?
Abi o şeyde dikkat et. Dönme dolabın orada.
Açtı, dikkat et de. <laughs> Yemezler çocuğum, yemezler onu.
Nerede o?
Abo, dönme dolap. Nasıl yapacağım ben şimdi onu?
Hasan abi ya.
Abi orayı koşarak atla tam ortadan.
Oğlum ne yapıyorsun iç ses? Niye durmuyorsun bir yerinde? Abi
<laughs>
Ben de
ne kadar oynak.
Bana da öyle oldu.
ettim ha, öylesine ateş ediyordum.
Abi dönme, do dönme dolabı koşarak.
Hayır, kayıyor ya, kayıyor ya. Koştum ama kaydı abi yine.
Orada nasıl yapacak ki acaba?
Böyle bir şey yok ya.
Lay ray my fale fale
Burayı ben bir daha geçen tur yapayım.
Abi çok zorlamışlar onu yine.
ray.
Niye orada sürekli kayıyoruz ki? Acaba düşerken sıkıntı mı oluyor? Dur, ne bir şey bastım ben.
Yok abi ora biraz şans ya.
Lay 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 lay.
Try my falitiko.
Aa Emrecan arabası o biliyor musun?
Aa harbiden lan.
Ha, köylüsü değil mi? Doğru.
Yan köylü abi lütfen.
Kalbim kırıldı.
Kalbim
Kalp.
Kalbim kırıldı.
kırıldı.
Pepe'nin şarkılarını kıraç, kıraç yapıyor biliyorsunuz değil mi?
Öyle mi?
Nasıl?
Pepe'nin parçalarını kıraç yapıyor.
Ana.
Mesela kıraç söyle.
Kıraç.
Dur bakayım. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. <laughs> Bir de ben şeyi seviyorum ya. Özledim seni, özledim seni. Bir nefes gibi.
İki,
Ümit abi
iki.
<laughs> Bir nefes gibi.
yapıyoruz hadi.
Hadi Furkan.
Hadi Emcan alalım akıllarını çocuğum. Zamanlamayı tut.
Adam.
Lan Emrecan.
Bak ateş etmek yok ha ona göre.
Ne demek ateş etmek yok?
Yani bize.
Her yere ateş ederim ben çocuğum.
Nasıl? Hasan abi şu üstteki benim, onu elleme, onu ben zamanlamayla tam yap.
Abi bunun bu arabanın burada ne işi var Ümit abi?
Ya indirmişler bile oğlum. Dur ben geçeyim. Ya da sen
Abi
Neredeler bunlar ya?
önden geç.
buyur abi geç sen geç.
Emcan?
Dur abi bak şimdi.
Çünkü yandan olmuyor.
Abi büyükler önden çünkü.
Oha.
Anam o aşağınınmış.
Ya var ya.
Aşağı
Bekle.
Burada bir şeyler var mı?
düştüm.
Şu araba var. Şunu bir indirseler de.
Bana bırak. Onu bana bırak Emrecan.
Emin misin?
Evet.
Abi ben hemen hızlıca geçiyorum.
Geç.
Geçtim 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 geçtim.
Oğlum elini çeksene ya. <laughs> Emrecan ya troll müsün? Ulan çek elini, göremiyorum. Parmağıyla işaret ediyor sizi gençler.
Aa tamamdır, ben geçtim abi, ben geçtim.
Parmağıyla işaret ediyor size ulan. Vurdum, olmadı.
Geçtim.
Helal.
Ya ulan Emrecan ya.
Geçtim. Geçtim.
Helal.
Geçtim.
Neyse onlar zaten
Abi ben işaret ettim, yardım ettim sana.
şeyde düşecekler zaten, sıkıntı yok. <laughs> Nasıl atlıyorlar paket gibi aynı.
Aa kafamın üstü.
Ah. Luna Park'a geliyoruz ya.
Hasan abi onu sana bırakıyorum o zaman.
Tamam.
Luna Park'a ben daha hiç gelmedim. Ben hiç, hiç Luna Park'a gidemedim arkadaşlar.
Lanet Luna Park. Aha burası.
Ne var ki burada?
Hadi aslanım.
Hasan abi.
Evet.
Oho!
Vurdun mu?
Ne yaptın?
Vurdun mu? Aa.
Oha!
Aa.
Hadi be!
Ölmedi. Öldü.
Oğlum!
Öldü. <laughs> Furkan.
Hasan abi o şey dönmeye başlıyor.
Ne?
O dönme dolap dönmeye başlıyor.
Yaptım. Yaptım yaptım.
Helal lan Furkan.
Oğlum göremiyoruz ki biz nereye gittiğinizi.
Aa kafamda şeyler.
Furkan yürü.
Öl öl.
Aa son anda.
Oh, ölüyordu. Adam bekle bak, arabalar var, dikkat et. Hadi Furkan lan.
Oğlum.
Bekle bekle, oralar hep patlar çünkü orada şeyler de var. Bak bir araba daha var, dikkat et.
Nerede bu? Ben göremiyorum ki. Nereye ateş edeceğiz daha? Bitti.
Oo!
Geç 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 şu bir şey.
Ha arka taraf varmış. Daha yeni gördüm ben onu. Dur dur.
Ya Allah.
Emcan.
Allah Allah kaç kaç.
Çabuk olun.
Emcan! Patlat Emcan ya.
Aşağıda patlayacak, çabuk olun.
Niye patlamadı o?
Ya patlamadı ya.
Devam et devam et. Ya zıpla.
İndirdim, araba indirdim.
Koş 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 koş. Adam başardı be.
Ve bitti.
Nasıl bitti oğlum? Daha bizim bir sürü bir şeyimiz var attığımız. Tır, otobüs var.
Nasıl?
Yo daha bitmedi, daha bitmedi.
Bitmedi mi? Ben buna ne yapacağım?
Oha adam.
Onu yukarı kaldıracaksın önünü.
Ah.
O ne lan?
Aa bu şimdi, şimdi vurabiliriz işte. Gel Emcan.
Hayır in oradan, in. Furkan in oradan.
Gel Emcan şimdi vurabiliriz gel.
Yo yo. Biraz daha öne sür.
Hayır hayır.
Ne demek hayır abi, vurabiliriz artık.
Oğlum onun üzerine
Gelmişsin gitmişsin.
Hayır ya.
sür.
Abi biz de vururuz o zaman.
Hayır abi daha değil, daha değil. Daha bitmedi. Aa şimdi hadi Furkan.
Neyse bekleyelim, ölecek zaten.
Bismillah.
Adamsın. Bak önde ne var? Al onu ve dal.
Oho!
Adam yaptı, inanamıyorum ya.
Hasan abi izliyoruz sadece ya.
Bir
Şuradan.
Hayır.
anlamadım ki, bakıyorum da.
Diyeceksiniz oğlum, adam başardı. Adamın hak, adam dönme dolabını geçti be. Hadi Furkan al hakkın var be.
Dırırın dırırın.
Hayır.
Aha, aha düşecek.
Allah ne oluyor lan?
Aha düşecek valla.
Ateş etsene oğlum.
Dur düşecek düşecek, izle izle. Bak şurada şurada. Bak sağa sola ateş ediyor bak yazık.
Abi ne oluyor?
Çevir çevir. Çevir şeyi biraz.
<laughs> Namluyu çevirip duruyor bak. Düşecek.
Tamam şimdi.
Havalara ateş ediyor, bir şeyler yapıyor.
Heh.
Biraz geri sür, geri sür, geri sür.
Düzelemedi bir türlü. Emrecan sen neredesin?
Abi ben, ben korktum bir an öldürecek diye atladım.
Ulan ne adamsın, niye atladın? Bak ölecek adam.
Oha!
Allah ben Allah vurdu.
Lan şimdi vur. Helal.
Abi inanmıyorum, vurdu ya.
Yes!
Tam pısacaktım biliyor musun?
İşte bu be. İşte bu be.
Tam pısıyordum ya.
Adam var ya, helal olsun yaptı lan adam.
Ah.
Vallahi helal olsun ya. Biz göremedik oraları. Bir tur daha var mı bundan?
Adam dönme dolabını geçti ya.
Var ya terledim ya, terledim ya.
Bitti.
Helal.
<laughs>
Adam dönme dolabını geçti ya.
Vay arkadaş ya.
Terledim be.
Oğlum o dönme dolapta nasıl düşmediniz siz ya?
Abi ben de geçiyordum ama dışarı uç atladım.
İşte benimki de öyle oldu. Tam ortasına atladım ama aşağı attı beni. Kaydı yani yavaş yavaş.
Ya benimki ayağa kalktı.
Ya ben birinciydim ya.
Sonuncu, sonuncu bitirdim gene ya, süper. Ama arada puan farkı hiç yok ha, şuna bak.
Ve arkadaşlar
Abi elli, elli iki, elli iki, elli yedi puanlara bak, o kadar yakın ki.
dört bölümdür playlist binayım. Yürü be.
Aynen. Playlist bitti gençler. Bu bölümden bu kadar olsun. Ee, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. G T A videolarımız zaten devam edecek.
Ümidi Bey diyeceksiniz.
Ve e, ekip arkadaşlarıma da kardeşlerime de çok çok teşekkür ediyorum. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna. Görüşürüz çocuğum. Görüşürüm. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar. Her zaman olduğu gibi.
Tokuşturun kalpleri.
Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı. İşte bu.
Bay bay.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
<laughs>
Sevgiyle kalın.
Aynısını yapma.
Ümit sen söyle.
Sevgiyle kalın.
Furkan.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Aa!
Sevgi, sevgi.
<laughs> Emrecan'ın sesi çok kalın. <laughs> Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Tamam hadi bye bye.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.